Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bu tarifimde şöyle yumuşacık, balon gibi yağ çekmeyen pişiler yaptık. Kahvaltı sofralarınızda beğenerek yiyeceğinize eminim. Çok güzel oldular. Hadi şimdi yapılışına geçelim. Hamurumuz için ilk olarak yarım paket yaş maya, bir buçuk yemek kaşığı şeker. Bunu da ilk önce koymamın amacı mayamızı aktif hale getirmesi. Sonra bir buçuk su bardağı ılık su. Bunları şöyle bir kaşıkla karıştıralım. Bir su bardağı yoğurt. Bunu da karıştıralım. Şimdi unumuzu koyalım. Unumuzu kontrol bir şekilde koyuyoruz. Kıvam alasıya kadar. Şimdi önce bir kaşıkla karıştıracağım. Tekrardan un ilave ediyorum. Şöyle iyice karıştırmadan önce bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ya da zeytinyağı ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi kaşığı bırakıp elle yoğurmaya geçiyorum. Şöyle ele yapışan hamur olacak. Şöyle üzerine örtelim. Yarım saat dinlenmeye bırakalım. Evet, hamurumuzu alalım. Tezgaha yapışmaması için biraz un koyalım. Ve merdane ile şöyle biraz, çok değil, şöyle biraz tabak büyüklüğünde açalım.
Hamurumuz bitene kadar açacağız. Ondan sonra kızartma işlemine geçeceğiz. Şöyle bir kenara alalım. Tekrar aynısını yapalım. Hamurlarımızın hepsini bu şekilde açtık. Şimdi de kızartma işlemine geçeceğiz. Tenceremizi ocağa koyduk. İçerisine bolca sıvı yağ koyduk. Şimdi yağın ısınıp ısınmadığını şöyle biraz hamur parçasıyla kontrol edelim. Evet, yağımız ısınmış. Şu hamuru alalım. Şimdi içerisine pişilerimizi atalım. Şöyle. Bunlar balon gibi kabarması lazım. Evet. Diğer pişimizi de atalım. Bunu kızgın yağ atmazsak pişimiz çok yağ çeker. O zaman da hiç güzel olmaz. Şöyle tekrardan atıyorum. Pişilerimiz kızarmaya başladı. Şöyle çevirelim. Şöyle her tarafını kızgın yağda kızartalım. Şöyle tekrardan atıyorum.
Kızarmış olanları alalım. Evet, son pişilerimiz de pişti. Bunları da yavaş yavaş alalım. Şöyle. Çok güzel balon gibi kabaran pişilerimiz oldu. Bunu da alalım. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Kullanmış olduğum malzemeleri videomun açıklama kısmına ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.